Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda İsra Suresi doksan altı ve yüzüncü ayetler arasını değerlendirmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Kul kefa billahi şehiden beyni ve beynekum. De ki aramızda şahit olarak Allah yeter. İnnehu kâne bi ibadihi habiran basira. Ve şüphesiz o Allah kullarına habirdir, basirdir. Yani onların yaptıklarından haberdardır. Onların yaptıklarını görür. Peygamberimize verilen bir talimat, yani benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Yani Allahu Teala insanların yaptığını görüyor, insanların yaptığından haberdar. Böyle olunca Allahu Teala her insana yaptığına göre bir muamele, bir karşılık verecektir. وَمَنْ يَهْدِ اللّٰهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ. Allah kime hidayet ederse işte o hidayete ermiştir. Ve men yudlil, Allah kimi de sapıtırsa, yoldan çıkarırsa felen tecide lehum evliyâ min dunih, Allah'ın dışında, Allah'ın dununda sen onlara bir yardımcı bulamazsın. Yani onların asla bir yardımcısı olmayacaktır. Burada hidayet ve dalalet, Kur'an-ı Kerim'in çok yerinde dikkat çekilen bir olay. Burada da yine dikkat çekilmiş. Hidayet Allah'tandır, dalalet de Allah'tandır. Ancak bütün hayırlar Allah'tan, şerler ise sebebiyet verme noktasında insanın kendi nefsindendir. Hidayet Allah'tan, çünkü Allahu Teala hidayete vesile olacak peygamberler gönderiyor. Hidayete vesile olacak kitaplar indiriyor. İnsanlara akıl vermiş, akılla da yine irşat ediyor. Etraflarında irşat edici kimseler yaratmış. Bunlar vasıtasıyla yine doğru yolu, hak yolu insanlara gösteriyor. Bütün bunlara rağmen insan dalaleti tercih edecek olursa Allah onlarda dalaleti yaratıyor. İşte Allah kime hidayet ederse o hidayete ermiştir. Ama kimi de yoldan çıkarırsa sen ona Allah'ın dışında bir yardımcı bulamazsın. Yani Allah'ın yoldan çıkardığını yola getirecek yoktur. Burada belki şuna dikkat çekmemizde fayda olabilir. Dalalet Allah'tan bir icbar değildir. Hidayet de öyle. Yani Allah zorla kimseye hidayet vermez, zorla kimseyi yoldan çıkarmaz. Kim hidayeti tercih ederse Allah ona hidayeti nasip eder. Kim de yoldan sapmayı, yoldan çıkmayı murad ederse, bunun sebeplerine yapışırsa Allah ona hidayeti değil dalaleti nasip eder. Demek ki kim ne isterse Allah veriyor.
Yehdi ileyhi men enab ayeti bu noktada hatırlanabilir. Ve Allahu Teala bu ayette şöyle bildirmekte: Allah kendisine yönelene hidayet eder. Demek ki bir kısım insanlara torpil geçilmiş değildir. Bir kısım insanlar da durup dururken mahrum bırakılmış değildir. Allah kimin hidayete layık olduğunu bilir. Hidayete yönelene hidayet eder. Yoldan çıkmak isteyeni de yoldan çıkarır. Ve bir kimse yoldan çıkmışsa artık onu yola getirecek de yoktur. Ve nahşuruhum yevmel kıyameti ala vucuhihim. Biz kıyamet günü onları yüzüstü haşrederiz. Umyen ve bukmen ve summe, kör olarak, dilsiz ve sağır olarak yüzüstü onları haşrederiz. Burada kafirlerin dünyada kör, sağır ve dilsiz olmalarının cezası nazara veriliyor. Yani kafir dediğimiz insanlar dünyada kördü, gerçekleri görmüyorlardı. Bunlar sağırdı, gerçekleri duymuyorlardı. Dilsizdi, hak sözü söyleyemiyorlardı, söylemiyorlardı. Buna ceza olarak da diğer alemde kör, sağır, dilsiz olarak haşredilecekler. Ve me'vahum me'vahum cehennem, onların barınakları, varacakları yer cehennemdir. Küllema habet, ne zaman o cehennemin ateşi sönse, azalsa, zidnahum saira, biz onlara ateşi artırırız. Yani orada azap e, devamlı olacak ve e, ateş diyelim söndüğünde yine onların ateşi, cehennemin ateşi artırılacak. Zâlike cezâuhum, bu onların cezası, yaptıklarının karşılığıdır. Biennehum keferu bi âyâtina, çünkü onlar ayetlerimizi inkar ettiler. Ayetlerini inkar, ayetlerimizi inkar etmeye mukabil taraf ilahiden bu onların cezası, yaptıklarının karşılığıdır. Ve galu, ve şöyle dediler. E izâ künnâ izâmen ve rufaten, bizler kemik ve un ufak haline geldiğimizde, çürük kemik haline geldiğimizde mi? E inna lemeb'usune halgan cedide, yeni bir yaratılışla yaratılacağız. Bu kafirlerin inkar sebeplerinden birisi. Yani kafirler öldükten sonra dirilmeye inanmıyorlar. Ve bunlar ölümle her şeyin bittiğini, biteceğini zannediyor. Ve şöyle değerlendiriyorlar. İnsan öldüğünde toprak haline gelir ve kemikleri böyle un ufak haline gelir. Bu insan tümüyle dağıldıktan sonra tekrar nasıl bir araya getirilebilir? Ve bunu anlamak istemiyorlar. İstibat denilen bir kelime vardır. Akıldan uzak görmek. Bunlar öldükten sonra dirilmeyi akıldan uzak görüyor.
Evelem yerav, onlar görmediler mi? Ennallâhellezî halakas semâvâti vel ard, gökleri ve yeri yaratan Allah, gadirun ala en yahluka mislehum, onların mislini yaratmaya kadirdir. Yani gökleri ve yeri yaratan, yeni gökler ve yerleri yaratmaya elbette kadirdir. Allah yoktan yaratıyor. Yoktan yaratan tekrar niye yaratamasın? Ve ceale lehum ecelen la raybe fihim, ve Allah onlar için kaçınılmaz, geleceğinde asla şüphe olmayan bir ecel belirlemiştir. Yani vakti geldiğinde kıyamet kopacaktır ve yine vakti geldiğinde yeniden diriliş gerçekleşecektir. فَأَبَى الظَّالِمُونَ اِلَّا كُفُورًا, ama o zalimler direttiler ve e, inkarda ısrar ettiler. Burada inkarcıların, kafirlerin bir özelliğine dikkat çekiliyor. Hakkı kabul etmemek ve bu konuda diretmek. Bir kimse gözünü kapamışsa e, biz buna bir şey gösteremeyiz. Kulağını tıkamışsa biz buna bir şey duyuramayız. E, onun gibi bu insanlar da manen kör, manen sağır hale gelmişler ve gerçekleri göremiyorlar. Kendilerinin yoktan yaratılışını düşünemiyorlar. Yoktan yaratan yeniden yaratmaya kadirdir. Gökleri ve yeri yapan, yaratan kudret yeni gökler ve yeni yerler yaratmaya kadirdir. Kur'an-ı Kerim üç ayrı ayetinde مَا gadarullah hakka gadrihi buyurmakta. Yani onlar Allah'ı layıkıyla bilemediler, takdir edemediler. Yani kafirler Allah'ı layıkıyla bilemedi. Gerçi ehli iman da Allah'ı layıkıyla bilemez. Ama en azından ehli iman bilemeyeceğini bilir. Allah'ın sonsuz kudretine inanır. Mesele orada hallolur. Kafirler ise Allah'ı ya kabul etmediler veya çok ötelerde artık insanlara karışmaz, insanları tümüyle kendi haline bırakmış öyle zannettiler. Ve artık dünyadaki hayat rutin bir hayattır, böyle gelmiş böyle gidecektir ve kıyamet diye bir şey yoktur. Ebede doğru insanlar bu tarz devam edip gidecektir. Böyle zannettiler. Halbuki Allahu Teala kıyamet için bir ecel belirlemiş. Yani vakti geldiğinde dünya ölecek, kıyamet kopacak. Yine vakti geldiğinde yeniden diriliş gerçekleşecek. Birisi ezbere bir şiirini boş bir kağıtta yazsa, ardından da o şiiri yaksa, eyvah güzelim şiire yazık oldu demeyiz. Onu yoktan yazan, ezbere yazan şair bir başka kağıtta noktası virgülüne aynı şiiri tekrar yazmaya kadirdir.
Temsilde hata olmasın. Allahu Teala gökler ve yer kitabını ezbere telif etmiş. Daha evvelinde bunların misli benzeri yokken yoktan yaratmış, yokluğa vücut vermiş, emri kün feyekünle, ol emriyle alemi var etmiş ve alemi var etmek Allah'a nispetle zor değil. Bazı ehli tasavvuf Allah'ın yaratmasını insanın konuşması örneğiyle anlatırlar. Kur'an-ı Kerim'de de gerçi buna bir işaret var. Ee, ve innehu lehak mislema ennekum tantıgun. Sizin konuşmanız tarzında o da haktır. Yani insan nasıl ki konuşuyor, insanın konuşması misali Allahu Teala yaratıyor. İnsan söz gelimi yer der, gök der, ee, işte dünya der, ahiret der. Bunları söylemek insana zor gelmez. Allah'a da yaratmak zor gelmez. Nereden bileceğiz? E zaten yaratmış. Allah'ın yaratması yaratacaklarının da bir teminatıdır. Hani bazıları derler yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Cenab-ı Hakk'ın yaptıklarına, icraatına baktığımızda yapacaklarını kabul etmek çok daha kolay olması gerekir. Yani acaba Allah gökleri ve yeri yaratabilir mi denilmez. Neden? Yaratmıştır. Acaba Allah insanları yaratabilir mi denilmez. Şu anda altı milyardan fazla insan yaratılmıştır. Şu anda hayatta devam etmektedirler. Dolayısıyla gökleri ve yeri yoktan yaratan bir kudrete yeni gökler ve yerler yaratmak ve yaratmış olduğu bu alemi tümüyle ortadan kaldırıp yeni bir alem meydana getirmek ona zor değildir. Bizim konuşmamızdan çok daha rahat bir şekilde o yaratır ve e, tekrar yeni bir hayat verir. İnsanlar belki sanal alemde bir derece bunu yapabiliyor. Diyelim sanal alemde kendimize göre bir takım senaryolar üretir ve ona göre filmler çeviririz. Ama bu gerçek değildir, sadece bir filmdir. Bizim için bu sanaldır. Ama Allahu Teala sanal bir alemde bunu gerçekleştirmiyor. Kader adeta ilahi bir senaryo ve bütün varlıklar o ilahi senaryodan çıkmışlar. Ve biz insanlara da en üst makamda, mertebede görev verilmiş. Allah'a muhatap olma görevi verilmiş. Bunlar çok güzel şeyler. Yani var olmak, varlık nimetini tatmak, Allah'a muhatap olmak, alemlerin Rabbına şükretmek, hamd etmek, bunlar çok güzel şeyler. Ama kafir dediğimiz insanlar فَأَبَى الظَّالِمُونَ اِلَّا كُفُورًا, onlar e, küfrü tercih ediyorlar. Hakkı kabul etmemekte inat ediyorlar, ısrar ediyorlar ve bunun neticesinde hem küfre hem de zulme düşüyorlar.
Kul lev entum temlikune hazaine rahmeti rahmeti Rabbi. Eğer siz Rabbimin e, rahmet hazinelerine malik olsaydınız, İzen le emsektum haşyetel infak, bunlar tükenir diye bunları elinizde tutardınız. Ve kânel insanu gatura, doğrusu insan çok cimridir. Değerli izleyenlerim, gerçekten burada Allahu Teala'nın rahmet hazinelerinin e, tükenmezliğine dikkat çekiliyor. Ve eğer insanlara verilmiş olsa böyle bir yetki, insanlar tükenir endişesiyle tutarlardı diyor. Ve e, kolayca hemen harcamazlardı. Ama Allahu Teala cömertçe yaratıyor, cömertçe veriyor. Mesela biz bir ev yaparız. O ev normalde elli yıl, yüz yıl devam edebilir. Ama Allahu Teala yüz yıl yaşattığı bir insanın vücut binasını iki yüz defa yeniliyor. Ve her bir insanın vücudu altı ayda bir yenilenmekte. E bu da Allahu Teala'nın sonsuz kudretini gösteriyor. Yani Allahu Teala sabit binalar yaratmıyor. Devamlı yenilenen, devamlı tazelenen binalar yaratıyor. Öte yandan Allahu Teala bol miktarda veriyor. Allah'ın tasarrufunda israf yok e, ama e, muazzam bir cömertlik de var. Ve hiçbir şey, hiçbir şey zayi olmuyor. Hiçbir şey boşa gitmiyor. Demek ki Allah'ın rahmet hazineleri sonsuz ve bizler o sonsuz rahmet hazinelerine muhatabız. Allahu Teala'nın şu anda yaratmış oldukları ileride yaratacaklarına kuvvetli bir delildir. Bunları yapan onları da yapmaya kadirdir. Bir çiçeği getiren bir baharı getirmeye de kadirdir. Bir baharı getiren koca cenneti yaratmaya da kadirdir. Ama Allahu Teala bu dünyada bu dünyanın mahiyetine göre şeyler yaratmıştır. Cennette ise cennete uygun şeyler yaratacaktır. Dolayısıyla cenneti bu dünyanın biraz daha güzeli bir yer gibi hayal etmek tam da yeterli değildir. Ee, ve Peygamberimizin hadisi kutsi olarak ifade ettiğine göre e, Cenab-ı Hak kullarına cennette öyle şeyler hazırlamış ki ne gözler görmüş, ne kulaklar işitmiş, ne de kalbi beşere hutur etmiştir. Yani insanların gözü öyle bir güzellik görmemiş, insanların kalbine öyle bir güzellik e, gelmemiş. E, kulaklar öyle bir güzellik henüz duymamışlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam beka alemine de Miraç olayında muhatap oluyor. Beka aleminin arşivleri, gelecekle ilgili bir takım görüntüleri Peygamber Efendimiz'e gösteriliyor. Ve döndüğünde Peygamberimiz oranın e, kabili tarif olmadığını, ne kadar tarif edilse de tam bilinemeyeceğini bizlere anlatıyor.
Demek ki Cenab-ı Hak daha kulları için neler neler yaratır. Ve Cenab-ı Hakk'ın yaratacakları şu andaki yaratmış olduklarıyla sınırlı değildir. Allah mazide şunları şunları yaratmıştır. Şu anda bunları yaratmıştır. İstikbalde, gelecekte de yeni yeni şeyleri yaratmaya elbette kadirdir. Burada belki şöyle bir sorunun da cevabını e, bulmuş olacağız. Bazıları şöyle düşünebiliyorlar. E, inanan kimseler. Diyorlar ki tamam, diğer alemde ebedi bir hayat olacak. Ehli cennet cennette, ehli cehennem cehennemde olacaklar. Ama e, cennette yaşayanlar belli bir süre sonra monotonluktan dolayı canları sıkılmaz mı? Yani cennette yaşa yaşa, e, zaman içinde hep benzeri şeyler olunca insanın canı sıkılmaz mı? Değerli e, izleyenlerim, böyle bir sıkılma olmayacaktır. Çünkü inna ashabel cennetil yevme fi şuulin fakihun. Cennet ehli bugün çok güzel bir meşguliyet içindedir diyor Cenab-ı Hak. Ve onlar hayatlarından gayet memnun ve insanlar şu dünyada, şu sıkıntılı dünyada, çileli alemde e yine de daha fazla yaşamak istiyorlar. Kaldı ki cennette çile yoktur, ızdırap yoktur ve şunu ifade edeyim, monotonluk da yoktur. Ve orada hiçbir şey yeknesak, tek düze değildir. Ee, Allahu Teala şu alemde daima yeni yeni şeyler gösterdiği gibi diğer alemde de göz, şu ana kadar gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insanların kalplerine gelmeyen yeni yeni güzel şeyleri ehli cennete gösterecektir. Cenab-ı Hak hepimizi lütfuyla, keremiyle cennetinde kendine muhatap olanlardan eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler ve geceler diliyorum.